We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up, 'cause that's your birthday. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need to feel the buzz.
Oy.
I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel the buzz. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So come give me a hug.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Dur. Paint açıyorum o zaman hazırsanız.
Abi yine başladık.
Ne oldu buna amına koyayım? Dur Mahsun abi. Paint açıyorum. <clears throat> Herkes en sevdiği yabancı rapçiyi ve onun en sevdiği şarkısını söyleyecek.
Aa.
Aa,
Yuşa senden başlıyoruz.
benden başlıyoruz. Bakmam lazım ama ya.
Lan en sevdiğin aklındadır amına koyayım. <laughs> Ünlem gece modu dur. Yazın chat ünlem gece modu yazın alıyor gece moduna.
Ben yabancı dinlemiyorum.
Lan bir tane vardır sevdiğin.
Benim belli.
Şöyle gece modunu aldık. Ahmet'im senin belliyse senden başlayalım. Amin.
Eminem 8 Mile. 8 mil.
O film amına koyayım.
Tamam onun şeyi de var. Şarkısı da var ya.
Ahmet en sevdiğim bak ama eşlik edemezsen bir şeyini Ahmet.
Oğlum, Bu mu?
Lose Yourself. Aynen.
Lan Lose Yourself desene ya.
Niye Kanka.
Tamam
O film işte onun şarkısı işte.
Lose Yourself. Okey. Çok iyi şarkı. Bu çalarken Gürkan'ım, Çağatay Akman yabancı değil ha, baştan söyleyeyim.
Yapma be.
<laughs> Gece gölgenin rahatına bak diyemezsin yani.
Gürkan Legends Never Die. LOL şarkıları falan.
Dedi. Rap rap.
Ama rap diyor oğlum. Ben de Eminem derim ya. Benim çok iyiydi.
Hocam
Benim severim.
Benim
Venom.
Eminem kendini kaybetti.
Ben söyleyeyim mi?
Hocam
Heh, Teddy Bey.
Benim de bir tane Spotify'ımda yabancı rapçi eklidir diye hatırlıyorum.
Evet. Label C5 yabancı değil, baştan söyleyeyim.
O da, Daha da söyleyemeyeceksek o zaman öbürüne geçeyim. Bir onun bir tık altı var Eminem istiyorsan onu yazalım.
Evet.
O da
Tahmin edeyim mi?
Buyur.
Şey. Dur. Bekle, tahmin edeceğim şarkıyı. Seni tanıdığım için. Mockingbird.
Yes sure.
Oha dedi, ben diyecektim onu.
I know you're missing honey. I know you're missing that. I miss you.
Abi bir şey soracağım.
Bu arada ben bu cümleyi bitireyim. Spotify 2024 recap'imde hocam birinci sırada Label, ikinci sırada Eminem, üçüncü sırada Hadise, dördüncü sırada Murat Boz.
<laughs> Nasıl bir recap amına koyayım?
Yani o dahildir. Eminem oraya dahildir.
Tamam. Güzel.
Fin şey giriyor mu? Rap'e giriyor mu?
Yuşa sendeyiz.
J. Cole Can't Get Enough.
Ne? Hangisi?
Can't Get Enough.
Can't. Bakalım. J. Cole. Can't Get Enough.
Ya benim bir sürü var da.
Ya.
Bence çok güzel.
En sevdiğin bu mu?
Sayılır. Bu.
Cyberus Rus sayılır mı? Yok, Ruslar Türk. Manyak mısın? Sayılır tabii ki, yabancı. Ama ben de İngilizce söyleyeceğim. Okey. Var mı söyleyeceğim? Ta?
Heh.
Henry.
Kanka zaten Juice WRLD.
Henry oldu ya bu.
Henry Mırtenyo
O Juice WRLD de.
Ojiye fatomita miso va ana ma mana mana viso va. Heh.
Juice WRLD.
Juice WRLD geldi.
Kanka?
Meyve suyu dünyası.
Hepsi.
Tamam, birini söyle.
Meyve suyu dünyası.
Baba 4-5 tane var. Ama birini seçmem gerekirse
Ya benim de bir sürü var.
Fighting Demons olur ya.
Juice WRLD'dan I Think Demons geldi.
Fighting.
Ne?
Fight man. Fighting Demons.
Fighting, I think.
Yani kavga ediyorum.
Fighting. Şeytanlarla savaşıyorum. Tabii tabii, günah.
Aynen.
Severiz meyve suyu abimiz de yani. Bence en sevdiğim şarkı olmaz.
Ben o hareketli sevmiyorum Juice WRLD'den ya.
Çok hareketli şarkı.
Hadi sağ bek söylesene bana bir tane ya.
zaten. Ne alaka ya?
Karşıya alacağım.
Sasha Boy.
Kanka Sasha Yabancı alamıyorsun.
Var Zeyno.
Abi normalde Teddy'ninki ama değiştiriyorum.
Hayır değiştiremezsen en seviyorsan o.
Ne?
İnci.
Sinci Türk.
Oğlum o hadi biraz ders dans edelim ya.
Türk bu.
Göbek atalım ya.
Abi
Daha göbek atalım abi o ya.
Ya kızım bu Türk Türk.
Ya Zeyno.
Değil değil vallahi değil.
İnci'ymiş ismi de.
Dinle bak.
Darbuka diyor.
Oo ne kadar yabancı.
Ya. Abi azıcık göbek atalım ya.
Friday.
Bu da güzel şarkı.
Migraine.
Ben bunu yabancı sanıyorum.
Kanka bu Türk, bu sayılmaz, bu sayılmaz Zeyno.
Tamam out. Up in the thousand.
Gerizekalı mısın sen? Bu rap değil ki, pop bu bir kere.
Bellaci. Tamam yazdık.
Zeyno Eminem diyeceksin oraya ya.
Demeyeceğim bana ne sen dedin.
Peki. İnsan hayatta beklemediği yerden kırılıyor. Beklemediği yerden, beklemediği hareketler görünce insan kırılıyor.
Çık hadi çık hadi. Yürü hadi.
Kim var söyleyecek olan?
Abi söyleyebilir miyim?
Hayır.
Arda Ç söyle.
Travis Scott Finn.
Oo.
Fin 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 fin.
Fin.
Zıpla.
Ama şu versiyon değil mi?
Fin, fin,
Fin, fin, fin, fin, fin, fin.
Göbek atmaya başladım.
Fin, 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 fin. Var mı başka söyleyecek?
Ben de Baby Gang diyorum o zaman.
Oo, hangisi? Bak saygı duydum mesela.
Ya mentalite derim ya da Mocro Mafia.
İkisi de okey. Mentalite diyelim.
Tamam, mentalite diyelim.
Kalite E E.
Playlistimde tek o ekli diyebilirim.
Turist para, mis para. Benimkini tahmin edebilir misiniz?
Rus bir şarkı.
Rus değil.
Tekrar mi gelecek oraya?
Bir dakika, playlistimde bir tane şarkı vardı.
Tahmin edebilir misiniz acaba?
Tek Nine olabilir sanki ya. Bilmiyorum, emin değilim.
Let You Down mı?
Ay!
Alo.
Mama say stop her, I'm gonna tell the papa. Mama say stop her, I'm gonna tell the papa.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Watch out when it's out, baby. Mama say stop her, I'm gonna tell the papa. Tech Nine chat, benim en sevdiğim rapçi. Gogo, senin yabancı en sevdiğin rapçi ve en sevdiğin şarkısı.
Yabancı en sevdiğim rapçi, en sevdiğim şarkısı. Yani en sevdiğim diye seçtiğim öyle özel yok da. Çok dinlediğim şey NF var.
NF hangisi NF'in?
The Search.
Bak aldın beni, aldın amına koyayım ya.
Güzeldir abi, güzeldir.
Şunların söylediği şarkılara bak amına koyayım.
Ne demişler?
J. Cole, Can't Get Enough. Bak bak Eminem Lose Your amına koyayım.
Nasıl yani?
Eminem Lose Yourself var ya, büyük vizyonsuzluktur, onu söyleyeyim.
Büyük amına koyayım ya kanka.
O şey kanka, ben başka şarkı bilmiyorum şarkısı.
Güzel şarkı. En sevdiğim şarkı o şarkı.
Dediğinin de
Juice WRLD
Ya.
Mockingbird.
Ya Mockingbird amına koyayım yani.
Mockingbird.
Zeynep'e bak, ince belly dancing. Let's go belly dance. Abi azıcık göbek atağını ya.
Mis gibi.
Juice WRLD iyi. Baby Gang mentalite. Tech Nine iyi acı. Tech Nine iyi.
Ama all time'da en sevdiğim şarkıyı zaten hepiniz biliyorsunuz.
NF
Direkt dünya üzerinde bundan daha çok sevdiğim bir şarkı yok.
Oğlum hiç. Aa, şeylere bak. Oğlum hiçbiriniz Tupac falan dememişsiniz amına koyayım.
Bayılıyorum şuna ya. Bu şarkı var ya chat. Cık, İnanılmaz bir şarkı ya.
Mamacita mıydı lan bu? Bilmiyorum.
Money on the neck.
Oğlum şeyde Fortnite konserinde bu şarkı söylenmemiş miydi lan birisi tarafından?
Hayır hayır. Sapkı salabi ey ey baby tell me what's your name. Cibo'da neden tek nane yazıyor? Oğlum tek nine lan, 9 bu.
Anılcan.
Heh.
Odaya attım hocam. 2024'ü bulamadım ama 2023'ü buldum.
Bakayım 2023 Spotify Wrapped'ine.
Bu ne lan?
Çakal. Hadise.
Hadise.
Rana Türk Yılmaz. Lan ben bu kız bizim stüdyoda çalışan çocukların arkadaşı biliyor musun bu kızcağız?
Valla bunun coverları var bu kızın, inanılmaz iyi.
Bu kızcağızın sesi çok güzel.
Tek başına bir de anlamazdım. Bunların ikisine bir cover yapmış.
Bunlar Reels çekiyordu ya.
İnanılmaz iyi.
O bizim stüdyodaki çocuklarla çekiyorlardı. Çok güzel sesi var kızcağızın. Eminem, Semih Cenk. Şarkılar Cuma, Feryat. Feryat kimin?
Hadise.
Hadise.
Hangisi lan o? Feryat.
Ya kanka şarkılar.
Oğlum 10 numara ya, 10 numara ya. Oğlum 10 numara ya.
Ne oldu sen bunu açıp duşun altına geçip sigara mı yakıyordun, doğru söyle.
Roket oynuyordum orospu arkada ne?
Mockingbird. Oğlum bu Mockingbird'ü kaç yıldır dinliyor amına kodum, 2024'te de var.
Var dayı var var. I know you have me
Benim hangi seneydi hatırlamıyorum. En çok dinlediğim şey şarkı şeydi. Berkcan Güven. Geceler geceler neydi ya Berkcan?
Geceler geceler. O da çok iyi yaptı o şarkıyı ya.
Gecelerin derdi değil mi?
Heh, gecelerin derdi. Amına koyayım bunu story bak Rapid zamanı story attım, Berkcan şey yazdı. Ağlayarak 31 çekiyordun değil mi? Tek başına. Tek başınasın bu mu?
Evet Rana Türk Yılmaz'ın çok iyi kanka bu arada.
Lan ne Rana Türk Yılmaz'ı, Erkin Koray amına koyayım.
İnanılmaz iyi. Hayır oğlum, kız çok iyi yapmış.
Başınasın.
Ne kanka?
Dalga mı geçiyorsun?
Ne dinliyorsun oğlum, bu ne ya?
Kardeş yanında tek başınasın.
Sen manyak Değil ya.
Oğlum çok iyi bu. Başımıza. Dedi bu şarkı bence senin söylediğinden 100.000 kat falan daha iyidir.
Al bak attım odaya. O değil, yanlış şarkı.
Yalvarsam ağlasam kapansam dizine döner miyiz? Yine eski.
Seni Türk halkına bırakıyorum bu kararı. yani. Sen Erkin Koray'ın tek başına şarkısından daha mı iyi diyorsun yani?
Kanka çok iyi yapmış. Hocam aynı şarkılar değil ya.
Tamam.
Tek başımıza.
Neyse bunu biliyoruz zaten hepimiz.
Söyle buldun mu aradığın aşkı söyle. Yoksa yalnız mısın sen yine benim gibi?
Ağlan dedi.
Ha, dedi ne oldu oğlum sana?
Çok iyi yapmış lan şarkıyı.
Burada en duygusal olan Cuma.
Evet, bir tık öyle.
Evet.
Çok duygusal bir şarkı. Arkadaşlar benim Diyarbakırlı bir akrabam bu şarkıyı çok seviyor. Kürtçe'de çıma diye bir söz varmış. Bu şarkıyı hep çıma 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 diye söylüyor. <laughs> Nakaratını öyle söylüyor. Şey söylüyor. Çıma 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 çıma. Güler yüzüm wow. Bebeğim ona buna. Takıl bana güzel hava oh.
Şezlongun üstü, sen çıkar altını benim çıkık üstüm. Şarkımız yazdık kalbimizde müslüm. Yürüyemem yolu ben üzgün sen düzgün.
Dedi ben dövme yaptıracağım.
Kanka neden?
Kaplumbağa deden dostum.
Oğlum sen dengesiz misin?
Oy, lan koydu sana, sus amına koyayım.
Normal cevap versene.
Sapladı.
Sapladı oğlum.
Tamam şunu söyle o zaman.
Hı.
Anlamlı bir dövme mi?
Bayağı.
Ne yaptıracaksın hacı?
Hazır mısın?
Hazırım.
Bundan.
Bu ne lan?
Bu ne ya?
Abi Dust 2 bu.
Ah Dust 2.
Anacığım bu. Dust 2 bu.
Bundan yaptıracağım.
Bu mu anlamlı?
Ne anlamı var senin için bunun?
5700 saat yaklaşık. <laughs>
Dayı ne diyeyim sana yani, Allah yardımcın olsun.
Sağ ol sağ ol. Şakası söylüyorum bu arada. Makara yaptım bunu da. Harbi dövme yaptıracağım. Bileğime şey yazdıracağım. MP Restart G1.
Yine başladık kanka. <laughs>
Vallahi yazdıracağım.
Ya biri sorduğu zaman oyundaki bir restart kodu mu diyeceksin?
Ya bana namına koyayım birisinin ne sorduğundan ya.
Yarın pizza Napoli.
Nasıl ya? Dövme genelde hep öyle olmaz mı? Ha anladım ya.
Dövme şeyden birilerine böyle hava <laughs> atmak için yapılan bir şey.
Evet. Yani basit bir şekilde. Yoksa niye dövme yapasın?
Bir omzuma da bu klasik ama yaptıracağım. Bir şeye trapez mi deniyordu buraya? Bir trapezime kardeşimin doğum tarihini, bir trapezime de annemin doğum tarihini yazdıracağım.
Bu güzel bak.
Güzel hocam.
Bir de bu kulağımın altından boynuma kadar şeyi yaptıracağım. Narsil.
Kanka bak yargılayacağım gibi duruyor dayı.
Kanka, şeyini de yaptırsana.
Yargılayamazsın.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. O